Abicim spor salonundaki böyle sıkarsan yapamayız ki bunu. Bir serbest bırak da bir dik otur bir kere. Dik otur, oradan da kasılıyor.
Bütün Çılgınlar Sever Beni Moda sahnesinde sahneden naklen yayınlanacak. Yönetmen Kemal Aydoğan, oyuncular Çağlar Yalçınkaya, Öznur Serçeler ve Mert Fırat. Mert Fırat şu an aramızda değil ama Çağlar Yalçınkaya ve Öznur Serçeler'le birlikteyiz. Hoş geldiniz İBB Kültür Sanat'a.
Hoş bulduk diyoruz.
Hoş bulduk.
Evet Çağlar Bey, öncelikle sizinle başlayalım isterseniz.
Tamam.
Oyun Bütün Çılgınlar Sever Beni bir komedi.
Hı hı.
Oyunla ilgili bize neler anlatırsınız?
Aklın gidecek bak, çok basit. Serbest bırak bir. Kasıyorsun ya, gösteremiyorum. Abi yok yok öyle <laughs> kasma, bırak bir. Abicim spor salonundaki böyle sıkarsan yapamayız ki bunu.
Oyun şöyle aslında, yani kabaca bahsedersek oyundan. Yosif ve Angel iki eski arkadaş, çok eski arkadaşlar, çok eski dostlar. Bir yıl önce işte, bir yıl önce civarında işte Yosif evleniyor. Maria diye güzel bir kadınla, bir müzisyenle. Aynı zamanda Maria kendisi Öznur olur. <laughs> Maria, Yosif'le Angel'ın aslında ortak arkadaşı gibi. Yani Angel'ın da tanıdığı bir kadın. Vaktiyle bir arada zaman geçiriyorlar, bir arada arkadaşlıkları devam ediyor ve bu süreçte de işte Yosif ve Maria evleniyorlar. Fakat evliliklerin işte bu birinci yılında Yosif Maria'ya karşı inanılmaz bir kıskançlık beslemeye başlıyor. Yerli yersiz, yani herhangi bir sebebi olmadan neredeyse. Ve bu kıskançlığının sonucunda Maria'ya karşı bir test yapmak istiyor. Yani hem kendini test etmek istiyor hem de Maria'yı test etmek istiyor.
Abicim spor salonundaki böyle sıkarsan yapamayız ki bunu.
Ve bunu Angel'la yapmak istiyor.
Bir serbest bırak.
Ya oyun aslında bu durumu çok iyi anlatıyor. Çünkü hakikaten erkeğin özellikle belli karakterlerin diyeyim, yani bütün erkekleri genellemek istemem ama erkeğin bir hani o erkini kurma, bir o istediği düzeni kurma, istediği hayatı dayatma durumu olduğu için genelde dünyada da bu böyle olduğu için kadınlara, kadın zaten bunun farkında ve buna göre kendini konumlandırmaya çalışıyor. Kadına dayatılan belli bir takım kültürel davranış kalıpları var ve kadın da bunların çok farkında. Yani sürekli işte yaptığı davranışların altında aslında kendi de arzuluyor olsa da hep namusunu koruması gerektiğini, bir erkeği yola nasıl getireceğinin yöntemleri bir şekilde ona öğretiliyor zaten. Oyunda Maria karakteri de bundan da bahsediyor. Bana diyor babaannem kendimi korumayı öğretti. Nasıl kendimi koruyacağımı, namusumu koruyacağımı öğretti. Siz beni ne sandınız gibi böyle bir hatta böyle açıklamaları da var. Ama tabii aslında buradaki en büyük Üzücü olan daha doğrusu bence şey, insanlar birbirleriyle güzel ve keyifli ilişkiler yaşayabilecekken hep bu dayatmalar, hep bu birbirlerinin üzerindeki bu bir şeyleri tesis etme çabasından dolayı hepsi mahvoluyor. Hiçbiri mutlu olamıyor günün sonunda.
Şunu bırakır mısın sen? Bırak bırak şunu. İşte al. Al bu ne meme. Al. Uyurken böyle mi?
Komedi yapma kısmı birazcık sahneden naklen de bizim alışık olduğumuz bir şey değildi. Fakat hani öğrendik mi öğrendik bir taraftan da. Bir tek öyle bir deneyim problemi yaşadık diyelim. Ama bunu da problem olmaktan çıkarıp artık hayatımızın normali haline getiriyoruz oynadıkça. Şu an iyi gidiyor ama.
Bırak. Bırak, normal meme okşuyoruz. Bir şey yok. Bu. Bu. Bunlar. Şu. Tamam. Heh.
Oyunu biz 3 kişi oynamıyoruz aslında. Üçümüz ve seyirci. O gün gelen seyirciyle birlikte bir deneyimliyoruz. Takip ettik. Hakikaten 1500 kişi hiç çıkmadan oyunu izlemişler ve bu online oyunun şöyle bir güzelliği var. Mesela Teksas'ta yaşayan biri ya da Kanada'da yaşayan biri, hakikaten yıllardır hiç Türkçe oyunu izleme fırsatı olmamış birisi açıp gayet rahat bir şekilde bağlantısı kopmadan ve tadını çıkararak bu oyunu izleyebilmiş.
Abi. Abicim spor salonundaki böyle sıkarsan yapamayız ki bunu.
Ve bunun için bize teşekkür ettiler. Birçok mesaj aldım.
Serbest bırak.
Ben kendi hesabımdan da aldım. Moda Sahnesi olarak da birçok teşekkür mesajı alındı.
Yapma abi. Bıraksana şunu.
Bunların hepsini duymak bizi çok mutlu etti. Yani bu anlamda aslında güzel de bir keşif oldu.
Nereye bakıyorsunuz lan öyle su içen tavuk gibi?